Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Son yıllarda Fenerbahçe Galatasaray maçlarında unutulmayacak performans hangi futbolcu sergilemiştir?
Abi bence Wesley Sneijder ya. Adam Volkan Demirel'i bir sağa bir sola yatırdı.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim. İyi günler.
Eller havaya, bir sağ bir sola, çalkala çalkala, bir sağ bir sola.
Türk futbolunun iki efsane on numarası Sneijder ve Alex arasından hangisini tercih ederdiniz?
Tabii ki de Sneijder. Çünkü Avrupa futbolunda çok iyi performans gösterdi. Gerek ligde, gerek Avrupa Süper Lig'de çok iyi performans gösterdi.
Ee, Galatasaraylı mısınız peki?
Tabii abi. Belli olmuyor.
Galatasaray'ın şimdiye kadarki yaptığı en iyi çilek transferi sizce neydi?
Bence kuşkusuz Wesley Sneijder diyebilirim. Çünkü geldiği takımlarda Real Madrid olsun, Inter olsun, zaten hakkını veren bir futbolcuydu. Galatasaray'a da geldi ve aynı şekilde kariyerine devam ettiğini düşünüyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Ee, Wesley Sneijder'in Galatasaray'daki genel performansını nasıl yorumlarsınız?
on numaraydı. Hacı'dan sonra Galatasaray'a gelmiş en iyi orta saha oyuncusuydu. Fenerbahçe'ye özel bir şarkı bestelemişti. Sadece kendisi değil, tüm takım performansını arttırıyordu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, merhaba. Wesley Sneijder'in Galatasaray'dan ayrılışını nasıl yorumlarsınız?
Ee, Galatasaray kulübü adına tam bir fiyaskoydu açıkçası. Ben şey yapmıyorum çok fazla da kulübe o kadar başarı kazandırmış futbolcu ki bu Hollanda, İtalya ve sanırım İrlanda olması gerekiyor. Pardon, İspanya'ydı. İspanya futbolunda iz bırakan nadir futbolcunun daha gitmeden yerine Belhanda'yı getirip gitmeye e, zorluyorsun gibisinden bir şey olmuş sanırım. Keşke futbolu Galatasaray'da bıraksaydı abi yani. Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Merhaba. Hollandalı, mevkisi on numara olan, İtalya Ligi'nden Türkiye'ye transfer olan futbolcu kimdir?
Sneijder abi, Galatasaraylıyım. En sevdiğim futbolcuydu. Çocukken futbol oynadığımda Sneijder olurdum. Benim için yeri her zaman çok ayrı olmuştu. Keşke daha uzun yıllar futbol oynayabilseydim.
Teşekkürler.
Ne demek, rica ederim.